Hocam bir saniye.
Tamamdır. Işık iyi mi?
Gayet güzel. Kuzey Yıldızı. Issız gece. Gökyüzü ateş böcekleri tarafından istila edilmiş gibi ışıl ışıl. Yıldızlar öyle parlak, öyle yakın ve yoğun görünüyor ki sıçrasam değecekmişim gibi. Başımı kaldırdım. Her zaman olduğu gibi gözlerimle içlerinde en parlak olanını aradım. Ellerim heyecandan sıcacık. Ona her değdiğimde olduğu gibi. İçime ılık bir şeyler yürüyor. Ürküyorum. Karanlıkta sayfalar dolusu okuyacakmışım gibi. Yazdıklarımdan kalemim tükenecek gibi. O ise sakin. Bulunduğu yerden memnun. Alabildiğine parlak, alabildiğine ulaşılamaz. İlk karşılaşmamız, ilk etki, ilk hoşlanış. Hepsi hayatın bir armağanı gibiydi. Hani karanlıkta kaldığınızı zannedersiniz, içinizde bir burukluk olur ya, ne yapsanız çıkamazsınız içine düştüğünüz çukurdan. Tam o anda o uzatmıştır elini ve sıcacık bakmaktadır. Beklediğinizden daha hızlı çeker alır sizi olduğunuz yerden o ışıltılı güç. Gülümsersiniz kendi kendinize, gördüğünüz veya hayal ettiğiniz şeyden dolayı. Ama dersiniz, donar kalırsınız olduğunuz yerde. Kalsaydı dersiniz, gözünüzde hafifçe biriken nemle. Göründüğü gibi değildir. Köşeleri var gibidir ama yoktur. Uzak gibidir ama yakındır. Soğuk gibidir ama sıcacıktır. Kocaman evrende öyle kendine özgü durur ki bırakıp gidemezsiniz. Bu kadar yıldızın arasında sessizce duruşu apayrı bir ruh katar ona. Alır götürür sonsuzluğa. Kapadığım gözlerimi açmak istemem, büyü bozulmasın diye. Onsuz gecelerde nerede diye aranır dururum. Hapsedilmiş hissederim kendimi, düşerim bir boşluğa. Kalbim sertleşir, yokluğu iki tarafı keskin bıçak gibi acıtır içimi. Gecenin gelmesini arzulamak neymiş öğrendim artık. Bedeli yokluğu olsa bile. Bekleyeceğim. Belki o görünmeyecek. Olsun. Dayanılmaz acılar çeksem de yine her gece gözlerim arayacak onu gökyüzünde.
Geceye dönüşsün diye yalvaracağım güne. Yalnız olsam bile ilacım olacak kuracağım hayaller, yalnızlığı hissetmeyeceğim. Bulutsu duruşu hep olduğu gibi etkileyecek beni. Tüm çıplaklığıyla duracak karşımda. İşte kendimden geçtiğim an alıp götürecek beni uzaklara. Beni yıpratan ne varsa yok olup gidecek. Su verilecek boynu bükük bir karanfile. Kulaklarımda gecenin sesi, sarı ve ılgın rüzgar. Fısıldayacak sırrını yaşamın. Doyasıya hatırlatacak dört mevsimi, her biri yaşanılası, hatırlanası o günleri. Korkmadan haykıracağım, İyi ki varsın. Neden mi? Yaşadım diyebilmek için. Kutlayacağım bunu, yaşamın bu en güzel armağanını. İliklerimden damlaya damlaya terin ile. Soluğunun uzandığı ıssızlıkta olacağım, eteklerinde dolaşacağım. Olur da çağırır beni diye. Ceylanların keyifle zıpladığı, kuşların mutluluktan uçtuğu, yaprakların güzel ezgilerle ışıldadığı gözlerine dalacağım. O yağmurlu ormana, mis gibi kokan çiçeklerden toplayacağım, sunmak için ona. Tırmanabilsem yeterli bir yüksekliğe, bakabilsem dünyaya, yine onu görürdüm. Görürdüm gene onu, tenimin alazına dua olan Kuzey Yıldızı'mı. Teşekkürler.
Okay.